Türkiye'de aşılananların sayısı yirmi sekiz milyonu geçti. bir Haziran itibariyle elli yaş üzeri kişilerin aşılanmasına başlanacak. Ayrıca tam bağımlı, orta düzey ve ağır engelliler de aşılama programına alındı. Sonbahara kadarsa yirmi yaş üzeri herkesin aşılanması hedefleniyor.
Türkiye Haziran ayından itibaren yoğun bir aşılama programına giriyor. Uzmanlara göre sonbahara kadar yüzde yetmiş aşılama yapıldığı takdirde salgının olumsuz etkilerinden kurtulmak mümkün olacak. Örneğin maskelere elveda diyebileceğiz.
Sonbahara doğru yeterli miktarda aşıyı yapabilirsek ve toplumsal bağışıklık oranımızı yüzde yetmişlerin üzerine çıkartabilirsek belki bazı bölgelerde gerçekten maskesiz dolaşıma başlayabiliriz.
Aşı tabii ki çok önemli. Aşı olursak bir nebze tabii bitecek inşallah.
Siz oldunuz mu?
Daha olmadım, daha sıra gelmedi.
Maskelerden kurtulabilirsiniz diyorlar aşı olunca.
Maskelerden inşallah kurtulacağız.
Herkesin hayali maskesiz günlere geri dönmek. Sokağın gündemi de aşı.
Herkesin gerekli tedbirleri alması lazım. Mesela aşı olması lazım bence. Çünkü güvenmesi lazım. Başka bir güvence yok.
Aşıda hiç çekilecek bir şey yok. Ama Çin aşısı, ama Alman aşısı, ama şey. Aşı olmak en güzel bir şey.
Salgını kontrol altına almanın yolu toplumsal bağışıklığı sağlamaktan, yani aşılanmaktan geçiyor.
Yurt dışındaki gerçek yaşam verilerine de baktığımız zaman eğer toplumsal bağışıklığınız belirli bir oranın üzerindeyse en azından hastalığı kontrol altına almış, salgını kontrol altına almış sayılıyorsunuz ve gerçekten normal bir yaşam biçimine doğru adım atmış oluyorsunuz.